Bu çocuk sadece kibrit çöpü sönmeden önce üniformasını giyebilirse asker olabilirdi. Son kibrit çöpü söner sönmez asker üniformasını giydi. Gerçekten bir asker olmuş gibi mutlu mutlu ordu kampında dolaşmaya başladı. Büyükler gibi tıraş olmayı ve selam vermeyi bile öğrendi. Masum yüzünü gören tüm askerlerin yüzü gülümsedi. O gün ordu kampının nöbetini büyük bir dürüstlükle tuttu. Ama aniden kampa hava saldırısı yapıldı. Bir asker onu patlamadan kurtardı. Her yerde patlamalar oluyordu. Korkudan çocuk bir siperin içine saklandı. Yaralı askerleri görünce savaşın gerçek yıkımını fark etti. Bir çadıra koştu ve yaralı askerlere yardım etmeye başladı. Sonra çadırın ortasında durup bir vatanseverlik şarkısı söylemeye başladı. Çocuğun masum sesi yaralı askerlerin gözlerine yaş doldurdu. Ama düşman saldırısı tekrar başladı. Çocuk siperin içine koştu ve bir kutu mermi çekip getirdi. Durmadan askerlere cephane taşımaya devam etti. Yaşlı bir asker onu övdü. Çocuk selam verdi ve tekrar komuta noktasına döndü. Orada telefon hattının kesildiğini öğrendi. Komutanı endişeli görünce çocuk hiç düşünmeden siperden çıktı. Yoğun ateş altında sürünerek ilerledi ve kesik telefon hattını yeniden bağladı. Böylece sinyal geri geldi. Bu sayede düşmanlar geri püskürtüldü. Bir gün çocuk dürbünle ot yığınında saklanan bir düşman askerinin ayağını gördü. Hemen kampa geri dönüp bunu komutana anlattı. Başta komutan ona inanmadı ama çocuk ısrar edince komutan iki askerle birlikte otların olduğu yere gitti. Düşman askerlerini dışarı çıkarmak için otları ateşe verdiler. İki düşman askeri dışarı fırlayıp yakalandı. Sonra çocuk düşman askerlerine ait bir çanta buldu ve içinde bir bomba vardı. Bir kez daha çocuk cesaretini gösterdi ama asla kibirlenmedi. Tam tersine komutandan onu posta askeri yapmasını istedi ki diğer askerlere mektuplar götürebilsin. Herkes bu tatlı çocuğu çok seviyordu. Hatta bir asker onun için dans bile etti. Ertesi gün çocuk bir askere mektup götürdüğünde o askerin artık hayatta olmadığını öğrendi. Çocuk yavaşça şapkasını çıkardı ve üzgün bir şekilde oradan ayrıldı. Bu çocuğun adı Seryozha Ali Khauf idi ve o dünyanın en küçük askeriydi.